Konya Tarım Fuarı'nın dördüncü günden herkese merhabalar. Merhaba TV olarak Tarım Fuarı'nın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Konya'nın önde gelen firmalarından Bağcısan Tarım Makinelerinin standındayız. Yanımızda İsmail Hakkı Bağcı Beyefendi var. Kendisi firmanın genel müdürü. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bağcısan Makine firma sahibiyim. 1970'ten beri babam bu işi sürdürüyor. Bundan sonra biz yapıyoruz. Şu anda Türkiye'de sayılır markalar arasına girdik. 1500-2000 adet yıllık makine üretimimiz var. Şu an memnun. Fuarımız da çok güzel geçti. İlgi ve alaka da güzel. İstenilen firmalara göre özel tamburlu makineler de üretiyoruz.
Konya'nın en büyük fuarındayız. Fuar nasıl geçiyor? İlgi alaka yoğun, katılım nasıl?
Fuar Türkiye'nin de dünyanın en büyük fuarı diye düşünüyorum ben. Tarım fuarında Konya dediğin zaman herkes ağırlık Konya'ya geliyor. Şu anda şeyimiz iyi yani. Gayet güzel. İstediğimiz, beklediğimiz üzerinde bir fuar oluştu yani.
Konya tarım makine üretiminde de çok ileri bir seviyeye geldi, ileri bir teknoloji geçti.
Evet.
Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Tabii dünya artık şu anda Türkiye, Konya dediğin zaman tarım şehri olduk. Gayet güzel yani. Şu an bütün esnaf arkadaşlarımız da memnun yani. Şu anda bir üretimde de problemimiz yok yani.